Evet, kardan adamımızın dekoresi yapılıyor. Evet, şu anda pandaya benzemiş. Arka tarafı insan sıfatı var. Evet.
<laughs> Arkasını bile.
Şu anda döndürüyoruz. Evet, kardan adamı yapmanın yaşı yoktur. Biraz kilolu olmuş ama zayıflayacak bu.
Bu geçişe kendine gelecek falan.
Öbür tarafı göremiyoruz fakat uçurumdayız. İkinci kattayız. Köyümüzün güzel karesi var, camimiz. İkinci katta kardan adam. İlk kardan adam ikinci katta. Bugün ayın Şubat'ın yirmi üçü iki bin yirmi bir. Lodas çıkıncaya kadar bu kardan adamımız burada kalacak. Hay maşallah. Mühendisimiz İstanbul'dan geldi, Hasan Celal. Sırf bu organizeyi yaptılar kendileri. Teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık. Hasan Celal. Evet.
Tam ortalımı koyan kolunun birine giren giren.
Kolu biraz özürlü olsun.
Biri sakat mı olsun?
He, özürlü.
<laughs>
Heh. Mükemmel bir kardan adam oldu.
Buraya da takıvereyim bir şey.
Elinize sağlık. Mühendis Bey, elinize sağlık. Nice sağlıklı yıllara inşallah.
Ne bileyim abi. İnşallah.
Hadi bak.